Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz muhteşem başlamıştır. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu soruyu değiştir, kaderini değiştir. üç. Bir matematikçinin bilgeliği tersine çevir. Her zaman tersine çevir. Doğru soruyu sormanın en güçlü yollarından biri problemi tersine çevirmektir. İnversiyon. Bu prensibi zor matematik problemlerini çözmek için kullanan Alman matematikçi Carl Jacobi popüler hale getirmiştir. Ancak bu prensibi modern dünyaya taşıyan kişi Warren Buffett'ın ortağı olan efsanevi yatırımcı Charlie Munger. Munger'ın felsefesi basittir. Çok zeki olmaya çalışmak yerine sürekli olarak aptal olmamaya çalışarak ne kadar uzun vadeli bir avantaj elde ettiğimiz inanılmaz. Yani bir hedefe ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini sormak yerine tam tersini sorun. Harika bir hayat yaşamak için ne yapmalıyım yerine hayatımı kesinlikle mahvetmek için ne yapmam gerekirdi? Cevaplar: sağlığını ihmal et, borca gir, yalan söyle, öğrenmeyi bırak ve bunun gibi. İşte bu liste sizin asla yapmamanız gerekenler listesidir. Bu projede nasıl başarılı olurum yerine bu projede başarısızlığı garantilemek için ne yapmam gerekir? Bu genellikle gözden kaçırdığımız en büyük riskleri ve kör noktaları ortaya çıkarır. Zihnin rotası önceden programlanmış bir gemi gibidir. Kaptan köşküne geçip rotayı kontrol etmezsen o seni her gün aynı limana götürmeye devam eder. Senin gemin şu an hangi limana doğru gidiyor? Yarın görüşmek dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler.